Evet arkadaşlar, hepiniz e, kanalıma hoş geldiniz. E, ilk Clash Royale videosuna da hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de dört bin üç yüz kupa civarında güzel videolar çekmeye çalışacağım. Tabii ki de acemilikler olacak, yani acemilik olmazsa olmaz. Şimdi şöyle bir savaşa başlayalım, rakibi arayalım. Bu arada Kıvılcım Kara Prens Cadı destesini kullanıyorum. Bakalım. Şimdi Mateo diye biri geldi. Oo, hızlı başladı. Bu deste tanıdık geldi biraz ama çıkaramadım. Oo, Tesla'sı varmış. Bizim için biraz kötü. Ama olsun, sıkıntı yok tabii ki de. Hiçbir zaman rakipten korkmamak lazım. Bu bence ilk olması gereken bir şey. Fişekçi en nefret ettiğim karttır bu arada. Çünkü asla ölmüyor kolay kolay. Evet. Gördüğünüz gibi. Ölmeyecek o. Değil mi? Şaşırmadık. Çarpmayı da yanlış attık. Evet, mükemmeliz şu an. Şu an çok iyiyiz. Dediğim gibi videonun biraz heyecanı var tabii, o yüzden. Pek elimde olan bir şey değil maalesef. O vuracak o buraya bayağı. Şöyle bir anka kuşu bırakalım. Yani bu adamı alabilmemiz için bizim late game'de öne geçmemiz lazım. Yoksa çok zor. O fişekçi vurmaz. Kıvılcım ne olduğunu daha görmedi. Şöyle bir kara prens. Bence çıkmamı engellemek için yapıyor böyle ama anlayamadım. Şimdi Tesla'sını döndürüyor. Oo, şövalyesi de varmış. Şöyle bir zehir atmak istiyorum. Tesla atmak zorunda. Yani daha çok iksir aslında harcadı aslında. Pek bir şey olmadı yani. Şimdi büyük büyüsü yok, o yüzden kart toparlayabilirim. Ona bir şey yapmayacağım. Alsın, bekleyin. Şöyle.
Evet. Çok sıcak, biraz yavaş aç. Yemek yiyorsun.
Evet, gördüğünüz gibi şu an adamı e, yok ediyoruz. <laughs> Kral devi basmaktan başka bir çaresi olmadığı için şöyle kral devini basmasına karşın tamamdır. Maçı çok rahat bir şekilde aldık. Çok rahat olmasa da aldık, evet. <laughs> Bugünlük sadece tek bir video atacağım çünkü müsait değilim. Öyle işte. Bu da bizim ilk videomuz olsun. Ee, tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın.